Evet, başlayalım.
Basına ve kamuoyuna. Covid-19 pandemisi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de devam etmektedir. Her ne kadar virüs tüm insanları eşitledi söylemleri hüküm sürse de biz hayatını sürdürmek için çalışmak zorunda olan işçilerin, emekçilerin ve yoksul halkın uygun çalışma ve barınma koşulları, yeterli beslenme, sağlık hizmetlerine ulaşma ve diğer çevresel koşullar açısından virüs karşısında da sermaye sınıfıyla eşitlenmediğini biliyoruz. Salgın Urfa yerelinde de başından beri takip ettiğimiz ve gün geçtikçe de artan bir ivmeyle varlığını sürdürmektedir. İlk başlarda yerel yöneticiler ve idareciler tarafından inkar ve salgını görmezden gelen bir tutum sergilense de zamanla artık saklanamaz bir şekilde artış olduğu görülmektedir. Defalarca uyarılarımıza rağmen pandemi sürecinde şeffaf olunmamış, durumun ciddiyeti kavranmamış, bilimsellikten uzak, toplumcu bir sağlık algısının dışında sadece rakamlar ve istatistikler üzerinde oynanarak süreç idare edilmeye çalışılmıştır. Zaten Sağlık Bakanlığı'nın dünkü açıkladığı rakamlarda da aylardır savunduğumuz pandemide bilginin şeffaflığı ve bilimselliğin ne kadar önemli olduğunu doğrular niteliktedir. Vaka sayısı ve hasta sayısı şeklindeki ayrı ayrı açıklanarak bu ikilem arasında sıkışan bakanlık, bilgiyi halktan gizleyerek salgının artışına sebep olmuştur. Günlük vaka sayısının 28.351 iken hasta sayısı 6.814, yaklaşık 5 katı. Bu vaka sayısıyla Türkiye dünya sıralamasında 5'e, Avrupa'da ise zirveye yerleşti. Gelinen nokta ilimizde salgının yıkıcı etkisi iyice görünür hale gelmiş, kamu hastanelerinin yoğun bakımları %100 doluluk oranına ulaşmıştır. Her gün yeni Covid servisleri ve yoğun bakımlar açılmaktadır. Bir kez daha görüyoruz ki sağlık sistemini ayakta tutan yürütülen politikalar değil, olağanüstü şartlarda müthiş bir özveriyle çalışan sağlık emekçileridir. Ve bizler tükeniyor, ölmeye devam ediyoruz. Mevcut çalışan sağlık emekçisi eksikliğine bir de mesai arkadaşlarının pozitif çıkmasıyla beraber zaten var olan sorun derinleşmektedir. Örneğin bazı yoğun bakımda tek hemşireyle çalışmak zorunda kalan arkadaşlarımız itiraz ettiklerinde karşılarına pandemi süreci gerekçe gösterilerek üstü kapalı yer değişikliğiyle tehdit edilmekte, arkadaşlarımız ciddi mobbinge maruz kalmaktadırlar. Halen gerekli tedbirler, uyarılar, hassasiyetler gösterilmemektedir. Salgın yönetilemiyor. En son sahadan aldığımız bilgiler doğrultusunda son 10 gündür vaka sayısı yaklaşık olarak 1500-1600 civarındadır. Ki nitekim dün Sağlık Bakanı yaptığı açıklama ile aylardır söylediğimiz gerçekler doğrulandı. Gerçekleri halktan saklayarak aynı zamanda pandeminin de daha hızlı yayılmasına neden olundu. Bu yönetememe hali maalesef insanların yaşamına mal oldu.
Kronik hastalığı olup karantinada olan ve tedavi görmesi gereken hastalar aciliyetine bakılmaksızın karantina sürelerinin dolması beklenmekte, herhangi bir tedavi uygulanmamakta ve kaderleriyle baş başa bırakılmaktadır. Yine en son süreçlerde duyduğumuz kadarıyla Covid pozitif tanı alıp hastaneden eve gönderilen, karantinada olan bireylerin evde vefat ettiği bilgisi. Yine bu süreçlerde kronik hastalığı olan hastaların tedavisi aksamakta, sağlık hizmetlerine ulaşımı engellenmiş ya da gerekli tedbirler alınmamıştır. Bizler sağlık ve sosyal hizmet emekçileri olarak elbette ki halkımızın sağlığını ve güvenliğini korumak, takip etmek, sorumlulardan hesap sormak durumundayız. Bunun yanında Sağlık Emekçileri Sendikası olarak pandemi kliniklerinde ve hastanelerde hasta ile temas halinde olan tüm sağlık çalışanlarının da sağlığını korumak ve gerekli tedbirlerin alınmasını sağlamak durumundayız. Durum bu haldeyken Urfa İl Sağlık Müdürlüğü işlemez hale gelmiş, adeta halkımız ve sağlık emekçileri kendi kaderlerine terk edilmiş durumdadır. İl Sağlık Müdürlüğü ve Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı'na halkımız ve sağlık emekçileri olarak soruyoruz. Şu ana kadar ilimizde kaç hastaya tanık olmuş, kaç hasta vefat etmiş, kaç hasta iyileşmiş, kaç hasta hala servis ve yoğun bakımlarda yatmaktadır. Durumun ciddiyetinin kavranılması açısından bu bilgiler halkla paylaşılmış mıdır? Kronik rahatsızlığı olan birçok kişi evine gönderiliyor, karantinaya gönderilen kaç kişi yaşamını yitirmiştir? 2. Şu ana kadar ilimizde kaç sağlık çalışanı enfekte olmuştur, kaç sağlık çalışanı hayatını kaybetmiştir? 3. İlimiz cezaevlerinde kronik hastalığı olan tutuklular pandemi sürecinde gerektiği gibi korunabilmekte midir? Tutuklular arasında COVID pozitif olanların varlığı bilinmektedir. Zorunlu olarak izolasyonda olan tutuklular pandemi nedeniyle risk oluşturması açısından görüş yasağı konularak aileleriyle görüştürülmemekte olmasına rağmen bugün ilimiz cezaevlerinde 26 tutuklunun COVID pozitif olması, bulaş kaynağının cezaevi personeli olduğunu, bu konuda gerekli tedbirlerin alınmadığını göstermektedir. Yeterli temizlik malzemesi temini ve dezenfeksiyonun gerektiği şekilde yapılıp yapılmadığı denetlenmekte midir? Buna dönük cezaevi idareleriyle görüşülüp yapılan gerekli önlemler alınmakta ve uygun takip ve tedaviler yapılmakta mıdır? 4. Sürecin başından beri ısrarla vurguladığımız acil ihtiyaç maddelerinin dışında üretimin durdurulması talebimizi tekrarlayarak soruyoruz. İlimizde bulunan fabrika ve atölyelerde COVID pozitif işçilerin olduğu işçilere yönelik herhangi bir çalışma yapılmış mıdır? Gerekli denetimler yapılarak sağlıksız koşullarda üretim yapan fabrikalar için idari süreçler işletilmiş midir? 5. Pandemi ile en ön safhalarda mücadele eden sağlık emekçileri enfekte olduğunda tanılar meslek hastalığı veya iş yeri kazası olarak giriliyor mu? 6. Salgının ilk aylarından Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı şekilde ek ödemelerin tavandan verileceği açıklanmışken sonraki aylarda salgın halen devam ediyorken ek ödemelerle kısıtlamaya ve eski haline getirilmesinin gerekçeleri nedir?
Bu soruların cevaplanmasını, sağlık çalışanlarının ve halkımızın sağlığının korunması ve geliştirilmesine gerekli tedbirlerin alınarak pandemi sürecinin sorunun ciddiyetine uygun şekilde yönetilmesini talep ediyoruz. Sendika olarak salgınla mücadelede ülke çapında acil olarak uygulanmasını gerekli gördüğümüz önerilerimiz şunlardır. 1. 4 hafta boyunca ülkeye giriş çıkışlarda çok sıkı tedbirler uygulanmalıdır. 2. 4 hafta boyunca sağlık, belediye, temizlik ve gıda satışı dışındaki tüm faaliyetler durdurulmalıdır. 3. Güvenlik adına yürütülecek faaliyetler cezalandırıcı bir perspektifle değil, sosyal hizmetler ve destek kapsamında yerel yönetimlerin de katılımıyla yürütülmeli. Başta sindemide belirtilen kuralların denetimi, özellikle ev içinde başta kadın ve çocuklara yönelik olmak üzere şiddet, vatandaşların can ve mal güvenliğini korumaya yönelik tedbirlerle sınırlı olmalıdır. 4. Kamuda çalışan işçi, memur, tüm çalışanların maaşı kesintisiz ödenmelidir. Gündelik işlerde ve özelde güvencesiz çalışan ve yoksulların tamamına bir aylık ihtiyacını karşılayacak en az 5000 TL mali destek kamu bütçesinden karşılanmalı. Esnafa bir aylık kira bedeli ve geçim giderleri desteği en az 5000 TL verilmelidir. 5. Sağlık personeli nitelikli kişisel koruyucu donanım eksiksiz sağlanmalıdır. Sindemi ile mücadelede sağlık alanındaki emek ve meslek örgütleriyle bakanlık kolektif çalışmalıdır. Sağlık alanındaki personel açığının güvenceli kadrolu istihdamı ile kapatılmasına yönelik planlama yapılmalı. 4C, 4B gibi güvencesiz kadrolarda çalışan personelin güvenceli kadroya geçmesi sağlanmalı. Haklarında kesin yargı kararı bulunmayan tüm ihraç sağlık emekçileri göreve başlatılmalıdır. 6. Yüksek enfeksiyon riski ve aşırı iş yükü altında çalışan sağlık çalışanlarının sahada yaşadıkları şiddet, mobbing, adaletsiz ek ödemeler, belirti göstermelerine rağmen çalıştırılmaları, COVID-19 testi yaptırmalarının engellenmesi, hamile ve kronik hastalığı olmasına rağmen çalıştırılmaları ve bu gibi sorunların giderilmesine yönelik ivedilikle planlamalar yapılıp girişimlerde bulunulmalıdır. 7. Belediye temizlik işçileri, gıda tedarikçileri, güvenlik güçleri gibi çalışması zorunlu olan kesimlere kamu ve çalışmaya devam eden firmalarca nitelikli koruyucu donanım sağlanmalıdır. 8. Vatandaşların zorunlu harcamalarının su, elektrik, ısınma faturaları devlet tarafından ödenmeli, kredi borçları ertelenmelidir. 9. Farkındalık yaratmaya yönelik sosyal medya, TV, gazete ve bu gibi araçlarla bilgilendirme çalışmaları yapılmalıdır. Mecliste bulunan tüm siyasi partiler ile hükümet koordineli çalışmalıdır. Yerellerde demokratik kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları, muhtarlar, mahalle meclisleri gibi toplumun örgütlü kurumları ile resmi kurumlar eşgüdüm içinde çalışmalıdır.
Kalabalık ve yoksul aileler içerisinde hastalığa yakalananların tedavilerinin ve izolasyon süresi boyunca konaklamalarının kamuya ait ya da kamunun finansmanı sağlayacağı ayrı mekanlarda gerçekleştirilmesi, izolasyonda kalmak zorunda olanlara bakım verilmesi sağlanmalıdır. 11. Covid-19 nedeniyle enfekte olan ve hayatını kaybeden insanlarımızın ve sağlık çalışanlarının sayısı dahil tüm veriler, yapılanlar, eksiklikler şeffaflıkla toplumla paylaşılmalıdır. 12. Bir aylık sürenin sonrasında sindeminin boyutu yeniden gözden geçirilerek hareket edilmelidir. Salgın tüm dünyada kontrol altına alınıncaya kadar yurt dışı giriş ve çıkışlarla tedbirler, test yapma, 14 gün izolasyon gibi sürdürülmelidir. Teşekkürler arkadaşlar.